Açılsın diye 8 tane haber yapmış.
Ne bilmem ki Adnan abi, Adnan abi, Kadir abi. Yaz ki ser abi mi tefhem ki.
Mübarek Ramazan ayındayız ve bu mübarek ayda iç savaş yaşayan sınır komşumuz olan Suriye'ye göndermek üzere İHH tarafından yardımlar toplanıldı ve bu yardımların Suriye'ye geçmesi, Rojava'ya geçmesi gerekiyor. Ama maalesef bürokrasi ve işleyiş anlamında sıkıntılar olduğu için bu tırlar yaklaşık 4-5 gündür burada bekletiliyor ve bu tırların içerisinde gıda maddesi var. Özellikle süt ve süt ürünleriyle çocuk mamaları ekseri fazla durumda. Ve araçlar burada bekletildiği sürece bu maddelerin bozulma durumu olasılığı çok yüksek. Bu bürokrasinin bir an önce aşılması ve bu tırların hak eden, yardım bekleyen insanlara ulaştırılması gerekiyor.
5 gündür biz Suriye'nin Rojava bölgesine 7 tır yardımla gidecektik. Ancak 5 gündür kapıda yetkililer bizi bekletiyorlar. Burada bu yardımları toplayana kadar bütün Türkiye'deki Müslümanlar bir araya geliyor. Yardımlarımızı topluyoruz. Ancak bunu ihtiyaç sahiplerine bir türlü ulaştıramıyoruz. Ancak yetkililerden şöyle bir ricamız olacak. Bir an önce bu kamyonlardaki malzemelerin bozulmaması için bir an önce izninin bize verilmesini istiyoruz. Ben Toplantıya katılmıştım. Diğer bölgelerdeki yardımlar Kobani bölgesine 13 tır yardım gitti. Afrin bölgesine 7 tane yardım gitti ve şu anda o yardımlar bütün Suriye'deki ihtiyaç sahiplerine dağıtıldı. Arkadaşlarımız yavaş yavaş gelmeye başlıyorlar. Ancak biz daha Dirbesiye kapısından giriş yapamadık.